10 saat sürecek şimdi bulması ha. Kayıt başlattım ya, o yüzdendir. Bakayım kaydı başlatmış mıyım? Yes. Yes.
Karşılaşma bulundu.
Of, en iyi olduğum harita bak var ya. Ben bu haritada tek kurşunda 10 milyon kişi vuruyorum.
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Keşke yoru olsam. Hello.
Hello.
How are you?
Hello. Fine, and you?
Fine.
Hello.
Hello. Where you from guys?
From France.
Oh, French. I'm from Syria.
From what?
Suriye. Do you know that? Mal amına koyayım. Suriyeliyim diyorum, anlamıyor. Böyle çok iyi oynayacağım için biraz ısınmam lazım.
Nanoba savaşa hazır.
Bu bana lazım.
Commander'e.
Tamam. Of. İlk defa tekliyle oynayacağım. Normalde tekliyle oynamıyorum ha. Ona göre. Ne çizdim? Zınk. Link. Link. Abi şu karizmama bakabilir misin? Tamam. Başlayacak mı şimdi yoksa?
I'm Sarabi.
Tahki Arabi. Oğlum Arapça sallayabiliyorum bak. Vallahi bak şimdi. Bak şimdi. Bak bak.
Yem çıktı. Zıplayalım. Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Sahte ışınlanma. Henüz yok.
Oğlum mal gibi açgözlülük yaparsan böyle ölürsün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu adamın eğimi ne ama? Neyse tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Heyecanlandım sadece. Oğlum yerde şey var lan. Şeyin ismi neydi? Neyse. Ha. Sağda. Var ya 3 saat boşuna bekletmiş olacak var ya, ona üzülüyorum bak. Bak tek ölecek şimdi. Tek. Tek.
Spike yerleştirildi.
Yerde yatıyor ama ne yazık lan bana.
Sky öldürüldü.
Oo. Bu kadar uğraştırmasına gerek yoktu ya. Maymun kral geldi ama.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Tamam. Ben halledeceğim, sizin işi çözeceğim gençler, bekleyin.
Silah lazım. Silah lazım.
Tamam.
Gay gay.
Gay mı? Valla ben gay değilim.
Dolduruyorum.
Lan.
Av başladı.
Şansın kötü.
Ben niye orayı lan bayağıdır şey yapmıyordum ya. Adam geliyor.
Yem çıktı.
Adam geliyor. Nasıl öldüremedim lan? Olsun, bir şey olmaz. Ama yine ni iyi. Tamam.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Lan tepeden inip aşağı atlayıp kat kafadan koyacak, bayılacak sana. Salak. Arkamdan öldürdüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diyorum ama böyle bir şey demedim bu arada, salladım mı?
Yok edildi.
Abi ne oldu şimdi yani?
Ah!
Of of of.
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş.
Abi bu adam biliyor bu adam.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Sage bize ders vermeye gelmiş.
Neyse. Sage. Neyse. Bir sonraki videoya geçelim. Hadi bakayım bu. Abi en sevdiğim çıkartma bu. Bak şu karizmanın. Wow. Güzel görünüyor. Neyse abi. Abi nedense buradan adam gelecek diye kafa çekecekmişim gibi hissediyorum bak. 1 2 3. Bu nereden geliyor lan?
Dolduruyorum.
Yem çıktı. Tam kafada. Ultim hazır.
Lan ultim hazır da.
Bu iş bende.
Oğlum bak. Beni kızdırmayın diyorum.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Geri gel.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dolduruyorum.
<laughs> Oo, Molarka.
En büyük hatan tepene at.
Uuu, molarka.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın.
Vururum diyorum lan.
Cehennemde banka yok.
Tamam. Şu silahın güzelliğine bak. Paramız olsa abi büyüyünce bundan alacağım bir tane ya. Sanki 50 yaşında değilmişim gibi. Tamam abi. Of buradan var ya. Tamam abi bu enayi buradan yine gelecek. Tak diye çocuğu koyacağım suratına bak. 1 2 3. Abi adamlar A'ya kurdu bile bak.
Planting A.
Spike yerleştirildi.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Allah ya. Hadi bak B'ye şimdi girişe bak, girişe. Çocuğun mevzunu bak. Mevzu girişi.
Gidiyorum.
Zayıf.
Yem çıktı.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Abi gördüm adamı, ben mal mıyım? Ne gördüm ben yine vurma. Bak onu gördüm yine vurmadım. Salak oldum işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü adam. Oo. Tamam. Mantıklı bir bilimsel hareket.
Bir düşman kaldı.
Sırf kill almak için yenildik zaten oğlum. Çok da hiç umurumda değil ki. Skin'de değil diyecektim tabii. YouTube hesabından para kazanmaya başlamadan param gitmesin.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ghost alayım ya.
Belli bir düzen oluştu mu?
Ghost diyeceğim bana. Sar gelin aman sar. Şarkı diyor mu? Sar. Neyse. Of nereden gitsem acaba ya? Abi bak. Ben plan yaptım yine. Şöyle bırakacağım.
Yem çıktı.
Bak şimdi.
Yük yok. Tamam.
Tamam.
Zıplayalım.
Bak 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 kafayı koyacaklar bana.
A'da düşman görüldü.
Oğlum o ne lan?
A'da düşman görüldü.
Bir şey diyeceğim, ben niye kafa çekmiyorum? Mal olabilir miyim?
İndirdim.
Bunlar da benim gibi ha. Kafa çekmiyor. Enayiler grubu.
Go B, go B.
Solda lan, solda lan.
Kafes tetiklendi.
Left bro, left.
Dolduruyorum.
İyileştiriyorum.
Neyse.
Spike'ı aldı.
Oğlum biz niye hepimiz mal gibi yürüyoruz?
Spike A'da düştü.
Özellikle ben.
Spike taşıyıcı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam herkesi öldürdü. Çok mantıklı ve bilimsel bir şekilde.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
Abi illa bana bu silahı alacaklar ya, Spectre.
Silah lazım.
Ne demek? Heh. Sanatsal bir çalışma var burada. Şimdi bu Yoru'nun ağzı olduğu için. Hello guys.
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Neyse.
Gidiyorum.
A'da düşman görüldü.
Lan lan. Abi ben çözeceğim bunları işi.
A'da düşman görüldü.
Buradayım.
Bir düşman kaldı.
Öl lan artık.
Burası. Gidiyorum. Sahte ışınlanma.
Salak nereye gitti? Ama herkese götten nasıl, arkadan nasıl girdim ama. Saklanmış ya. Koskoca adam, kaç yaşında adam saklamış ya. Hiç yakıştıramadım. Neyse. Herkesi öldürdüğüme göre. Bak bak. Diyorum abi bana bu silahı aldırmayın dedim size bak dedim.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın. Sonra ben karışmam bak.
Dedim dinlemediniz. Heyecanlandığım için oynayamadım. Yoksa hepsine neler yapmıştım neler. Hop, enayi malı silah da aldım. Bak şunu. Baba. Sese bak. Neyse sonraki videoya geçiyoruz. Bakalım. Hop hop hop. Uhu. Şurada bir resim çizelim. Tamam, okey.
Zıplayalım.
Lan dur dur. Bana bırak.
Geçidim kırıldı. Zıplayalım.
Bak şimdi yine yiyecek abi. Yemedi. <laughs> Oğlum bu mal mısın bak. Az önce yaptın öldürdün adamların hepsini. Niye bir daha yapıyorum? Mal mısın diye soruyorlar adama.
Yavaş. Kafes tetiklendi.
Bana sormuyorlar çünkü adam değil. <laughs> Şakaydı.
Şifacı öldü.
Av başladı.
Oğlum ne olur öldürmeyin adamlar. Birinci olayım, birinci bitireyim oyunu. MVP bitireyim lütfen ya. Bir şey olmaz, yenilsek bir şey olmaz.
Bariyer kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be Pepe be. Pepe ölme be. Çözecek lan, çözecek. Oğlum dolandırın. Bak. Çözüyormuş gibi. Gördü lan lan çek. Hadi helal lan. Helal lan Yusuf'u.
Tek tabanca.
Helal olsun. Of şimdi ultiyle bir çevireceğim. Tak tak tak. Bak abi bunun ultisi nasıl oynanır biliyor musun?
Son sayı.
Tetikte olun.
Ben size işi çözeceğim abi. Bir dakika.
Her savaşın
Of. Şu maskenin, şu karizma.
Orada.
Abi ben Yoru'ya benzemiyor muyum? Tamam lan tamam şu. Lan. Uf.
Bu iş bende.
Lan burada.
İşaretimle.
Burada. Girin içeri, girin girin girin.
Yem çıktı. Geri gel.
Ah, her yerden vurdular bana. Neyse. İyi de ben Oğlum sağıma soluma bakmadım ki heyecandan öldüreceğim adamları diye. Bak yerde yatıyorum ne güzel. Masum masum.
Buldum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Beklemem lazım. Bakalım herkes neredeymiş?
Gobi?
Ne oldu şimdi yani?
Gobi, Gobi, run!
Run Forrest run.
Run, Gobi, Gobi.
Ha da.
Trust.
Ha. Ha. Diğerlerinin aklıma gelmedi zaten. Time time bro time. Time time Emine. Abi git öldür bak. Boş boş bekleme.
Son 30 saniye.
Kameram yok edildi.
Geliyor geliyor geliyor. Oğlum ben bile daha iyi koruyorum ya.
Kafes tetiklendi.
Kaç lan kaç.
Aa, adamlar.
Kafes tetiklendi.
Cypher, go ahead.
Bu adam ne yapıyor? Diğeri ne yapıyor? Bu ölecek gibi duruyor bakayım. Aynen. Yendik mi? Yendik mi?
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. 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 Kaan sen Japon oldun ya.
Tek tabanca.
Tamam neyse. Abi dur. Gerçek oynayışımı yapmıyorum kaç gündür. Beyler. Tamam.
Kazanan alır.
Ben Evet,
Kaçışacaklar. Sonra da ölecekler.
Bro. Please give me spike. İngilizce. Bro. Selamünaleyküm. Spike verir misin? Peki senin dilini Can you give me spike? English, French, Kurdish, Turkish, which one? Oğlum spike versene mal. Abi yenilirsek bu adam yüzünden yenileceğiz. Merak etme.
Can you speak please in English?
English?
Speak English.
Ultim hazır değil.
Emcit.
Birden fazla düşman aldı.
Lan lan lan.
Gidiyorum.
Deneyeceğim abi. Abi bunların hepsini oyaladım. Tamam mı şimdi? All of them B, all of them B, all of them B.
Kafes tetiklendi.
Man, go plant.
Rahat olun oğlum. All of them B. Rahat olun ben de. All of them B guys.
Kafes tetiklendi.
Oğlum, all of them B.
Spike ortada düştü.
Odaklanıyorum.
Neyse yenildik tamam. Bir şey olmaz. GG yazayım da moralleri bozulsun.
Düşman yerde.
Bir de GG yazdım ki moralleri bozulsun. Ağlasınlar, üzülsünler.
Son 30 saniye.
Vallahi. Tamam, ne oldu şimdi?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bir de yeniyormuşuz diyordum ki.
Saldıranlar kazandı.
Adım adım ileri.
Kaçıncı olmuşum? İkinci olmuşum. Olsun.
All my team is a son of a bitch.
Vaç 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 aç aç aç. Küfür etti durduk yerde bak. Durduk yerde küfür yedim ama. Neyse. Tamam. Bir sonraki videoya geç. <laughs> Tamam iyiydi böyle iyi. Neyse teşekkür ederim.